Merhaba arkadaşlar. Siemens ve Bosch marka bulaşık makinelerinde E24 ve E25 hatası veriyor. Onun nedenini şimdi size göstereceğim arkadaşlar. İlk önce sepetleri söküyoruz. Bize engel olmasın. Sepetleri söktük. Şuraya bir su birikmesi oluyor. Bakın burayı su birikiyor ve genelde su birikir ve çekmez. Bunun için ilk önce pervaneyi söküp oradaki suyu temizleyeceğiz. Bir bardak yardımıyla işi görebilirsiniz. Buradaki pervaneyi söküyoruz. Sonra buranın vanasını açıyoruz. Buradaki suyu komple temizleyeceğiz. İlk başta su sıcak olduğu için elinizi yakabilir. Benim şu an çok sıcak. Evet. Bardağın girmediği yere fincan gibi bir şey bulun. Küçük. Fincanla oradaki su komple temizlenecek. En sonunda da süngerle temizleme yapacağız. Bardağın girmediği yere fincanla giriş yapıyoruz.
Evet. Şimdi sünger alıyoruz elimize. Böyle bir süngeri içine bandırıyoruz. İyice kuru olana kadar uğraşıyoruz. Size daha sonra içinde göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şu parça yerinden çıktığı için şurada bir dişli var bakın. Bu dişli ya takılınca suyu çekemediği için o arızayı vermiş. Şu parça çıkmış, burada boşta duruyormuş. Suyunu çekince öğrendik. Şimdi bu parçayı takacağız. Evet arkadaşlar. Tekrar göstereyim şöyle. Şu parça yerinden çıktığı için olmamış, arıza vermiş. Yalnız bunun içinde pislik de olabilir. Tornavida yardımıyla bunu böyle döndürün bakın. Döndürün. Dönmüyorsa arada bir kırık plastik kalmış olabilir veya pislik kalmış olabilir. Onu temizleyin. Bizde kalmadığı için parça şu vaziyette takılıyor arkadaşlar. Şu vaziyet. Şu tarafa gelecek şekilde şuraya sokuyoruz. Buraya oturtuyoruz. Tık diye bir ses gelecek. Geldi. Tamam. Burayı yaptık. Tekrar dizmeye başlayacağız. Şöyle. Tekrar takıyoruz bunu. Sıkılıyoruz. Pervanemizi takıyoruz.
Evet, sepetleri yerlerine yerleştireceğiz. Şu an yerleştirdik. E22 hata, 25 hatası devam ediyor. Kapatıyoruz arkadaşlar. Tekrar açıyoruz. Hatamız gitti. Start dediğimiz an devreye giriyor ve çalışmaya başlıyor. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuşumdur. YouTube kanalımız Grafik Beyin'e abone olup bildirimleri açıp yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.